Son günler olduğu için, pandemiden dolayı çok fazla çıkamadığımız için son günlerine denk geldik. Ama yine de birkaç tane fotoğraflamayı başardık. Ayı gülleri yöresel bir isim burada ama genelde şakayık türüdür. Şakayık olarak alınır. Toroslara özgü olması dikkati çekiyor ve endemikleştiriyor. Burada iki tür yani biz gözledik. Bordosunu ve kırmızısını göre, kırmızısını görebiliyoruz. Bunların da çok değerli bir çiçek olduğunu anlatmak için bu şekilde dikkat çekmeye çalışıyoruz. Sağlık sektöründe kullanılan bu çiçek sinir hastalıklarına çok iyi geldiğini biliyoruz. Bunun da korunması gerektiğini ve ilgililerce takip edilmesini gerektiğini, hatta kullanılmasını gerektiğini istiyoruz. Bizler buna dikkat çekmek için doğa yürüyüşleri yapıyoruz her bu, bu mevsimde. Ama tabii pandemiden dolayı yapamadık. İnsanlara bunun önemini anlatmak için e, çiçekleri gösteriyoruz. Koparılmasının yasak olduğu, cezası olduğunu anlatıyoruz. E, ve faydalarını anlatarak hem bir gösteriyoruz hem de bir gezi yürüyüş olmuş oluyor. E, Torosların e, en güzel bölümü burada olduğu için, en yüksek bölüm burada olduğu için inanılmaz ve farklı e, endemik bitkilerimiz var. Şakayık olarak bilinir orada. Orman gülü de denir ama biz e, bizim yöremiz ayı gülü olarak.
Koparmak yasak mı?
Tabii koparılması yasak. Bitkileri tanıtmak hem de bitkinin önemini, bu bitkinin önemini anlatmaya çalışıyoruz insanlara. Bilinmesini sağlıyoruz, koparılmamasını sağlıyoruz. Ee, işte e, korunmasını ve kullanılmasını sağlamaya çalışıyoruz.